Selam canım öğrencilerim. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Parabolün yeni bir videosuyla karşınızdayım. Farklı bir intro ile giriş oldu. Tabii ki de bu da bir seri haline dönüştü. Çalıştığım meslek arkadaşlarımın, meslektaşlarımın e, böyle her bir video girişinde onları almak ben bana da bir mutluluk veriyor. E, girişten anlayacağınız üzere Cebirin kimyacısı, çok değer verdiğim, e, çalışmaktan mutluluk duyduğum İrem Sübekçi'ye selam olsun. Değerini bil, tek introyu sana yaptım. <laughs> Müdürlerime bile yapmadım. <laughs> Ona göre değerini bil. Umarım bu e, videodan da mutlu olursun. Şimdi neyi anlatacağım? Belki de cidden parabolün en önemli mevzusundayım. Yani neden en önemli en önemli? Çünkü parabol adına çok yorum yapılabilir. İşte ikinci dereceden denklem tarafı sorgulanabilir. Ama parabolün kritik durumlarından biri, ÖSYM'nin de önemsediği, hocalarınızın da önemseyeceği simetri ekseni yorumu benim cidden çok hoşuma gidiyor. Ve parabol adına ciddi bir yorum. Hocam simetri ekseni ne olacak işte? Simetri ekseni benim parabolümün tepe noktasından, tepe noktasının apsinden geçen y eksenine paralel doğru olacak. Ve bu neyi sağlayacak? Hoca parabol ol. Parabol olduğum anda, videoya çok küçük bir kısmı çıkıyor galiba. Parabol olduğum anda sağ kolumu simetri eksenine göre katladığımda sol kolumun üzerine gelecek. Ve bu bana çok büyük avantaj sağlayacak. Ne manada? Ekseni kestiği bir noktayı bildiğimde, simetri eksenini bildiğim anda ekseni kestiği diğer noktayı ver, veya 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 e, y değerine eşit iki nokta. İkisinin de y'si iki. Simetri eksenini bildiğim anda diğerinin apsisine ulaşma imkanım olacak. Sorularda bunu net şekilde görmüş olacağım. Hocam parabolün hatta e, şu şekilde gösterilir. Hemen sıkıntıya girme. Tepe noktası R'ye K noktası olarak gösterilir. Bir gösterimdir. R dendiği zaman tepe noktasının apsisi, K dendiği zaman tepe noktasının ordinatı anlaşılır. Ve buradaki benim kahramanım tepe noktasının apsisi yani R olacak. X eşittir R doğrusu tepe noktasına, e, tepe noktasının apsisi ve simetri eksenim olacak. Herhangi bir parabolde sağ kolu sol kolun üstüne katladığımda bu bana simetri ekseni yorumunu getirecek. Parabol üzerindeki ordinatı eşit olan iki nokta simetri eksenine, simetri eksenine eşit uzaklıktadır. Bunu bilmem lazım. Dediğim gibi bu yorumlar gelecek. Mesela önünüzde çıkan şekilde bir herhangi bir fx parabolünde işte x bir, x iki noktaları aynı y değerine gidiyorsa diyeceksin ki o zaman x ikinin R'ye uzaklığıyla x birin R'ye uzaklığı eşit olur. Bu yorum benim işime yarar. Ama bir diğer yorum. Şimdi ben tepe noktasının apsisini bulurken eksi b bölü iki a yapıyordum. Hocam bu eksi b'yi a'yı ben sanki geçen sene hayatıma girmişti. Eksi b bölü a mevzusu vardı. Olay neydi? Orada bu benim kök toplamımdı.
İşte kök toplamının yarısı tepe noktasının apsisine götürecek. Bazen işime yarıyor. Çok küçük işime yarayacak. Yaramadığı, yaradığı noktalarda küçük hatırlatacağım. Bilgin olsun hocam. Hadi başlayalım. Hızlı ve pratik sorularla. Böyle sınav öncesi daha basit şekilde anlatmaya çalışıyorum. Başladım, ilk soruyla başlayamadım. Tepeden başlıyormuşum. <clears throat> Parabolünün simetri ekseninin denklemini bulun demiş. Simetri ekseni benim tepe noktam apsisiydi. Hocam eksi b bölü iki a'ydı. Eksi b bölü iki a olduğundan yani bir bölü iki a'dan dört. E bu ne? X eşittir bir bölü dört doğrusu olacak. Ve simetri eksenimin denklemini bulmuş oldum aslında. Devam ettim. Bu sıkıntılı bir soru değildi. Şimdi parabolün simetri ekseni a eksi bire a noktasından geçmektedir demiş. Hoca dikkat et. Simetri eksenin apsisi benim oynadığım taraf. Yani eksi bir bölü eksi iki eksi b bölü iki a. A, B, C'nin yerini iyi bilmem lazım. Aman hocam sıkıntıya girmedim. E bir bölü iki bana a eksi birmiş. Çok güzel. O zaman biri karşıya attığımda a buradan bir bölü iki artı birden üç bölü iki olacak. O zaman noktalar belli. Çünkü a üç bölü iki ise yerine yazdığım anda fonksiyonum eksi x kare artı x üç bölü iki çarpı ikiden artı üç oldu. Şimdi f a'yı soruyor. Yani f üç bölü ikiyi soruyor. Başka bir şey bulmama gerek yok. F üç bölü iki yerine yazdığım anda eksi dokuz bölü dört çünkü karesi geldi. Artı üç bölü iki artı üç olacak. Hoca dikkat. Paydayı iki ile genişlettiğim anda eksi dokuz bölü dört artı dokuz bölü dört artı üçten dokuz bölü dörtler birbirini götürdü. F A dediğim sonucum üç olmuş oldu. Tatlı bir yorumdu. Hala tam anlamıyla simetri ekseni yorumunu yapamadım. Bunu nerede yapacağım aslında? Daha böyle geometrik şekiller olan, işin içinde sınav sorusu niteliğinde olacak. Yetiştirebilirsem inşallah bir sınav e, nasıl diyeyim senaryosu hazırlamaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Bunu yetiştirebilirsem orada daha fazla işime yarayacak. Dikkat etmem gerekiyor simetri ekseni yorumuna. Bu soruyu tamamladım. Geçtim bir sonraki soruya. <clears throat> Özür dilerim. Biraz rahatsızım. Biraz <clears throat> sesim kötü de geliyor olabilir. A, M, Y, N noktası F X bilmem şey parabolünün simetri ekseni üzerindedir. Dikkat. Hocam benim parabolümün simetri ekseni eksi aman dağıtımı B bölü B m eksi iki'di. Başına eksi attım sadece. Bölü iki a. A dediğim eksi birdi, iki ile çarptım. Eksi iki m'ymiş. N'yi karıştırma. N bir dursun. Çünkü benim simetri eksenim tepe noktamın apsisiydi. Tamam.
E şu, şu mantık geldi. Eksiler artıya döndü. M eksi iki eşittir iki m geldi. Buradan m'yi karşıya attığımda m eşittir eksi iki noktası. Oo, çok güzel. M eksi iki ise önce bir parabolümü düzenlemem lazım. Nasıl? Eksi x kare. Eksi ikiyi yerine yazdığımda eksi dört x. Eksi ikiyi yerine yazdığımda eksi iki. Bu parabolümmüş. Parabolünün x ekseni kestiği noktaların apsisleri toplamıyla geldi bana. Şimdi hocam x'i kesiyorsa y sıfırdır. Sonuç sıfırdır. Ben sonucu sıfıra eşitlediğim anda bana iki yol çıkar. Birisi temiz matematik yolu, biri kirli matematik yolu. Ne anlatıyorum hocam? Şunu anlatıyorum. Hepsinin başında eksi var. Sağ tarafta sıfır var. Sağa ve sola yaptığım işlemler birebir aynıysa eşitsizlik olmadığı için zaten bir eşitlik var. İstediğim işlemi yapabilirim. Burada özgürüm. Nasıl? Eksiyle çarptım solu, sağa da çarptım. Hocam sıfır eksiyle çarpsan olur. Hiçbir şey olmaz, sıfır olur. O zaman bak düzenlememe bak. X kare artı dört x artı iki bir hatam yoksa eşittir sıfır olacak. Hocam şimdi ekseni şey ekseni kestiği noktaların apsisleri toplamına gidiyorum ama sanki burada bir çarpanlar ayırmada bir problem yaşandı değil mi? Bir işlem hatam yoksa. Şimdi ne yapman lazım? E, ekseni kesiyorsa bunlar bunun kökü. E, kök toplamını istiyorsa hocam geldi eski bilgilerim. Eksi b bölü a'yı istiyor. Ki hocam eksi dört bölü birden sonucum eksi dört çıkmış olacak. Videoları yeniden çekme imkanım yok. Eğer bir işlem hatam varsa ona göre, ona göre kendini düzelt. Yoksa çözüm budur hocam. Geçtim bir sonraki soruya. Haydi beraber bakalım. Fx bilmem şey parabolü üzerinde bulunan ve ordinatları eşit olan her iki nokta iki x eksi bir eşittir sıfır doğrusuna göre eşit uzaklıktadır. Bak aslında bana şunun yorumunu yaptı. Dedi ki bir parabolün üzerinde ordinatları eşit iki nokta bilmem bir şey doğrusuna eşit uzaklıktadır. Hocam eşit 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 simetri ekseni gelecek. Ki bu doğruyu bana sakladı. Bu doğru aslında iki x eşittir bir dediğim anda x eşittir bir bölü iki doğrusu. Aa hocam. E ben diyordum ki simetri ekseni benim için x eşittir iki, üç, beş, bir bölü iki, eksi bir bölü iki gibi doğrular oluşturacak. Aa, simetri eksenimi bana vermiş ki. Bu benim simetri eksenim. Yani tepe noktasımın, noktasımın, noktamın apsisi olacak. Ki eksi b üç a eksi bir bölü iki a. iki a cidden bir bölü iki çıkmalıymış. Hocam işlemi yaptın, bu iş bizde. İşler dışlar yaptın hocam. iki a eşittir. Yukarıyı <clears throat> hem eksi ile hem iki ile çarpacağım için eksi iki ile çarptım. Eksi altı a artı iki. Güzel. E buradan sekiz a eksi altı a'yı karşıya attığımda iki ise a buradan iki bölü dörtten şey iki bölü sekizden bir bölü dört çıkacak. <clears throat> Tamam, a'yı buldum. A'yı biraz kötü buldum ama fx eşittir a denkleminin kökler toplamından bahsetmiş. Hocam a'yı buldum. bir bölü dört x kare E, bir bölü dördü yaz-, yerine yazınca üç eksi birden, şey, üç bölü dört eksi birden eksi bir bölü dört x eksi üç. A'ya eşitmiş. Yani bir bölü dörde. Bak kökler toplamına gittiğim için beni bir tarafa yönlendiriyor aslında. bir bölü dördü bu tarafa attığımda bir bölü dört x kare eksi bir bölü dört x eksi üç eksi bir bölü dört eşittir sıfır. Şimdi bu denklemde kök toplamını istiyor. Hocam kök toplamı, kök toplamı gel bir ikinci dereceden denklemler bilgime. Neydi? Eksi b bölü a kök toplamıydı. Yani eksi eksi bir bölü dörtten bir bölü dört bölü bir bölü dörtten kök toplam buradan kocaman bir çıktı. Karışan ne olur? <coughs> Özür dilerim. Kök toplamıyla simetri ekseni parabolün tepe noktasının apsisi karışır. Sadece şunu bil. Eksi b bölü a kök toplamı. E bunun ikiye bölünmüş hali. Eksi b bölü iki a tepe noktasının simetri ekseni şey tepe noktasının apsisi simetri ekseni olacak. Bu ikisini karıştırmamak bizim için önemli ki eksi b bölü a ile eksi b bölü iki a birbirini destekler nitelikte olması lazım bu soruda olduğu gibi. Güzel bir soruydu. Tatlı bir soruydu. Geçtim bir sonraki soruya. Koordinat düzleminde y eşittir x kare artı altı x eksi beş parabolü ile y eşittir beş doğrusunun kesim noktalarına eşit uzaklıkta bulunan noktaların üzerinde bulunduğu doğrunun denklemi. Bak bu kadar eşitliğin olduğu bir yerde senden deli gibi analitik bilgisiyle geleceğini zannetmiyorum. Nerede gelecek? Hocam şu mantık geldiği bir bilgi. Şimdi ben bu parabolü yazsam. Bu parabolü direkt çarpanlara ayrılamadığını gördüm. Tamam. Ama şunu görebilirim. Bir iki deneyle küçük tartacağım. Diyeceğim ki eksi b bölü eksi b, şey, b kare eksi dört a c ile kökünün olup olmadığına baktım. otuz altı artı yirmiden kökü var. Hatta iki farklı kökü var. Ki tepe noktasının bir apsisine baksam. Hocam tepe noktası eksi altı bölü ikiden eksi üç. Tamam. E negatif tarafta. Şu, bir de sıfır verdiğimde, hocam sıfır verdiğimde sadece çizim için yani hoşuna gitsin diye böyle temiz çizmeye çalışıyorum. Eksi beşte kesiyor. Hocam şöyle bir durum var. Çok güzel çizdim. Tamam neyse olduğu kadar. Şurası eksi üçten geçiyor. Eksi beş noktası. Eksenleri nerede kestiğimi bilmiyorum. Ama hocam bana söylediği şeyi uygulayacağım şimdi. Bana şöyle bir şey söylemiş. Y eşittir beş doğrusu kesişim noktalarına eşit uzaklıkta bulunan noktaların üzerinde olan doğru. Hocam bak bu noktayla daha tur turkuaz yapayım. Şu noktayla şu nokta kesişim.
Bu noktalara eşit uzaklıktaki. Hocam bu noktalara eşit uzaklıktaki sanki bu kadar eşitliğin olduğu bir yerde benim hoşuma giden bir ifade vardı. Simetri ekseni yorumuydu. Ama o kadar güzel çizmişim ki parabolü, simetri ekseni yorumum mükemmel bir yere gidiyor. Şöyle yapsam kurtarır mı? Şöyle hafiften gittim. Kurtarmaya çalıştım. Çok kötü çizmişiz. Buradan bakınca düzgün duruyor ama şöyle tepeden bakınca gayet yamuk. Hocam geldim bu tarafa. Buralar eşit, tamam. E, aynı zamanda başka noktalar da mı eşit? Aynen öyle. Bu noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktalarım olacak. Çizdiğim tüm noktalar eşit uzaklıkta olacak. Hocam tabii yukarı çıkarmam lazımdı. O yüzden en güzel yorum simetri ekseni yorumuydu. Bana şundan bahsettim. Boş çene çalma hocam. Aslında bana diyor ki bana parabolün tepe noktasının apsisini söyle ya da simetri eksenini söyle. Bu doğrunun denklemi zaten benim kocaman bulmuştum. X eşittir eksi üç olacak benim için. Güzel bir yorum, tatlı bir yorum. Selam canım öğrencilerim. Kusura bakmayın, kestik biraz. Çok hayati bir mesele vardı. Çay kaynıyordu. E, boğazıma iyi bakmam lazım. Biliyorsunuz ki sesim bülbül gibi çıkmalı. E, çay kaynarken de kimse burada oturup <laughs> video çekemezdi. Şu soruya başlamıştım. Geri tekrar başlıyorum. Şu şekilde parabolün üzerinde olup, bilmem şey parabolün üzerinde olup simetri eksenine A birim uzaklıkta bulunan noktaların koordinatları toplamı A cinsinden bul. Şimdi öncelikle şunu hemen aradan çekelim. Eksi B bölü iki A'dan hocam A B C yer belirtirdi. Aman dikkat et. A benim için x karenin, B benim için x'in, C benim için sabit sayının yerini belirtirdi. Hocam B dediğim iki A eksiyle çarptım. Şey eksi iki A ile eksiyle çarptım iki A. E, A dediğim birdi. iki ile çarptım. Bak işte bak kendi hatama kendim düşüyorum bak. A yer belirtir diyorum. Gidiyorum A'yı aynı olduğu gibi bırakıyorum. Hocam A birdi, iki ile çarptım. Ve benim x eşittir A doğrusu simetri ekseni. Hoca simetri ekseninse gel şunu karambole Eyüp Bey'in söylediği tarz uyduruk bir grafik çizelim. Ama öyle güzel uyduracağım ki tutmayabilir. Hiç önemli değil. A cinsinden bulmam yeter. Ben şunu biliyorum. <clears throat> Hocam bu grafiğe dair çok güzel sallayacağım. Diyeceğim ki bu grafik şöyle bir şey olsun. Çok güzel, Allah razı olsun. Şöyle bir şey olsun. Heh. Şöyle bir grafik çizdim. A'nın pozitif negatif hiçbir şeyini bilmiyorum. Yalan da olabilir. Hiç önemli değil. Sadece yorumluyorum. X eşittir A simetri ekseniymiş. Tamam. Hocam bura A noktası. Tamam. Ve bu simetri eksenine A birim uzaklıktaki bulunan noktaların koordinatları toplamını istiyor. Hocam buna eşit uzaklıkta bulunan noktalara dikkat etmem lazım ama e buna tam A birim uzaklıkta olacak. Allah Allah. E hocam şu alt taraf A birim zaten. He.
Kestiği noktayı gördün mü? Sanki bu noktadan bahsediyormuş gibi. E aynı şekilde sağda aynı uzaklıkta gitsem çok temiz olduğu gibi sanki hocam. E bura A birim, burada A birim. Ki simetri ekseninin A birim uzaklıkta mı? Evet. Uzaklık matematiksel olarak dik uzaklıktır. Hoca matematik sıkıntıyı sevmez. Uzaklığı sağ sol dolaş şu, şu şekilde bir dolaşma şeklinde kabul edemez. Dik uzaklıktan bahseder. En kısa uzaklık diye bazı sorularda görebilirsin. Telaşlanma. Hocan sana uzaklığın zaten dik olduğunu söyledi. Ki buraların dik olduğunu da resmen söyleyebilirim. E neye yaradı bu? Hocam A'dan A birim sola gittim. Şu noktayı buldum. E burası sıfıra, pardon yazamadım. Sıfıra. E sıfırı yerine yazdığında parabolde net şekilde göreceksin ki A noktası. E peki hocam simetri ekseni bana neyi yorumu yapacak? Böldüğüm anda A birim sola gittiysem A birim sağa gitmem lazım. Ki bu nokta adına da bir bilgi verdi bana. Şu noktanın da e, iki A'ya sağ tarafa gittim. A olduğunu belirtti. Bu noktaların koordinatı. Bir de şunu şu aklına gelebilir. Hocam ya iki A yazınca A çıkmaz ki. Çıkar ki. Niye? iki A'nın karesinden dört A kare. iki A yazınca iki A çarpı eksi iki A'dan eksi dört A kare artı A. A kareleri gitti. A çıktı. Mantığı da buydu zaten simetri ekseni. Şimdi koordinatları toplamı demiş. sıfır ve A'nın, yani direkt topladım. A artı iki A A da üç A'nın dört A'nın benden ne istediğini bulmuş oldum. Güzel bir soru, tatlı bir soru, çizim sorusu hoşuna gitmiştir umarım. Çevirdim. Son soruyla bu videoyu burada tamamlıyorum inşallah. Fx fonksiyonunun grafiği olan parabol. Zaten ikinci derece denklemlerin grafikleri, ikinci dereceden fonksiyonların grafikleri paraboldü. X eksenini A ve B noktalarında kesiyor. Yine bir çizdirecek gibi. Bu parabolün simetri ekseni üzerinde bir P noktası için alan A P B elli iki olduğuna göre P noktasının tepe noktasının uzaklığı en az kaç birim olabilir? Uf, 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 yangın yeri. Bakalım hoca çözebilecek mi? Şimdi önce ekseni kestiği noktaları bulayım. Hocam x eksenini kesiyorsa y'si sonucu sıfırdır. E, e, hocam ben bunda bir işlem yapmam lazım. Eksi x kare görünce rüyalarım kabuslarıma giriyor. Eksiyle çarpmanda bir problem yok ki. Niye? Karşı sıfır çünkü. Eşittir sıfır. Ha şimdi düzenlemek daha fazla hoşuma gidiyor. Nasıl? altıya iki desem artı eksi x x dediğimde eksi iki x artı altı x sağladı. Ki bunu buralar x artı x artı altı ile x eksi ikinin çarpımı sıfırmış. Uzun bir yoldan gelmedim aslında. X buradan bir eksi altı bir iki çıktı. Güzel. Parabolümü buldum. Hoca parabolünü çiz.
Heh. Nereden? Eksi altıya ikiden geçiyor. Eksi altıya ikiden geçiyor. Bu işi inşallah hadi. Şöyle bir parabol. Elimden gelen budur. Adım Hıdır. Elimden gelen budur. Şimdi bir P noktası tanımlamış ve A P B'nin elli iki birim kare olduğunu söylemiş. Şurası eksi altı, şurası iki. P noktası ne? Hocam tepe noktası. Tepe noktası ne? Bak. Direkt söyleyebilirim tepe noktasını. Şu şekilde söyledim. Eksi altıya iki ya. Topladım. Eksi dört. ikiye böldüm. Eksi iki. Evet, yapamamışım. Şöyle bir nokta. Yani işte olduğu kadar. Ve benden ne istiyor? A P B elli iki birim kare, P noktasının tepe noktası. Hocam şuraya bir zoomladın. elli iki gördüm. Bu iş bizde. Bak şurada bir P noktası var. Salladım yerini bilmiyorum. Aşağı tarafta da olabilir. Zaten P noktasının tepe noktasına uzaklığı mı? Hmm, tamam, zaten uzaklıktan bahsettiği için alt tarafta olmasının bir önemi yok. Hocam şöyle bir nokta var. Ve buradaki üçgenin alanı elli ikiymiş. Ben şunu biliyorum. Burası dik. Ve burası şunu sağlayacak. Şu üçgen, şu üçgen tabanı sekiz birim. Şuraya h dediğim anda sekiz çarpı h bölü ikinin elli iki olması gerek. Hocam neyse turkuazla devam ettim. Sadeleştirdim. dört bölünüyor inşallah. H buradan on üç çıkacak. H'ı buldun hoca, H'ı. H'ı bulduğunda neyi arıyorsun da? Hiçbir şey aramana gerek yok. Çünkü P noktasının tepe noktasına uzaklığı P ile apsisleri aynı. Uzaklığı ne belirleyecek? Ordinat belirleyecek. H'ı buradan bulduğuna göre en az on üç birim olmalı dedim. Olağanüstü güzel, tatlı, şirin bir soruyla soruyu bu kısmı tamamlamış oldum. Bir sonraki videoda buranın testini çözeceğim. Beni bekletmeden gel. Görüşürüz.